20. yüzyılın en güçlü diktatörlerinden biri olarak kabul edilen Adolf Hitler, 20 Nisan 1889 yılında Yukarı Avusturya'da Almanya sınırına yakın bir kasaba olan Branau am Inn'da doğdu. Kasabanın gümrük memuru olan babasının adı Alois Hitler, annesinin adı ise Klara Hitler'di. Ömrünün ilk yıllarını Branau am Inn kasabasında geçiren Hitler, babasının 1895 yılında gümrük memurluğundan emekli olmasından sonra ailesiyle birlikte Yukarı Avusturya'nın başkenti Linz'e gitti ve çocukluğunun çoğunu burada geçirdi. Hitler ilk ve ortaokul eğitimini Linz'de aldı. Ancak 1903 yılında babasını tüberkülozdan kaybedip kendisi de aynı yıl ağır bir ciğer hastalığı geçirince okula ara vermek zorunda kaldı. Hitler'e babasından emekli maaşı ve bir miktar birikim kalsa da ailece yaşadıkları maddi zorluklar sebebiyle bir daha okula dönemedi. Babasından kalan birikimlerin azalması ve kendisine verilen yetim aylığının yetmemesi üzerine zor duruma düşen Hitler bir ressam olmak umuduyla Viyana'ya gitti ve burada Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvuru yaptı. Ancak bu başvurusu reddedilince geçinmek için çevresinde posta kartlarından kopyaladığı manzara resimlerini satmaya çalıştı. Bu dönemde bekar evlerinde ve belediye yurtlarında kalan Hitler yoksulluk ve yalnızlık içinde hayatta kalmaya çalıştı. Zor koşullar altında kalan Hitler bu zorluklardan Viyana'daki kozmopolit kültürü ve çok uluslu yapıyı sorumlu tuttu ve burada ilk defa ırkçı ve Yahudi karşıtı görüşlerini geliştirdi. 1914 Ağustos'unda 1. Dünya Savaşı başlayınca kendisi Bavyera ordusunca silah altına alındı. 8 haftalık eğitimden sonra Ekim 1914'te Belçika'ya gönderildi ve burada 1. Ypres Savaşı'na katıldı. Savaş boyunca gösterdiği cesaret ve fedakarlıklardan ötürü kendisine 1. sınıf Demir Haç Madalyası verildi. Ekim 1916'da yaşanan Somme Muharebesi'nde yaralandı ve 2 yıl sonra Ypres yakınlarında zehirli gaza maruz kalarak geçici körlük yaşadı. Hitler, 1918 Kasım'ında hastanede taburcu olmayı beklerken Almanya'nın teslim olduğunu öğrendi. Alman ordusu hala düşman topraklarındayken gelen bu teslimiyet haberi kendisini şaşkınlığa uğrattı. Birçok Alman milliyetçisi gibi o da Almanya'nın savaşta değil masada yenildiğini ve bir komploya uğradığını düşündü. Savaştan sonra Münih'e dönen Hitler burada askeri personel olarak ordu adına siyasi ajanlık yaptı. Bu kapsamda 1919 Eylül'ünde Alman İşçi Partisi'nin toplantılarını izlemeye başladı. Ancak incelemekle görevli olduğu bu partinin içinde zamanla oldukça etkili oldu ve 1920 yılında partinin propagandasından sorumlu kişi haline getirildi. Aynı yıl adını Milliyetçi Sosyalist Alman İşçi Partisi olarak değiştiren parti, halk arasında National Sozialistische kavramının kısaltması olan Nazi adıyla anılmaya başlandı.
Partinin kabuk değiştirdiği bu dönemde kendi konumunu güçlendirmek isteyen Hitler ise ordudan ayrıldı ve tüm zamanını partiye ayırdı. Bu yıllarda Almanya'da Nazi Partisi gibi aşırılık yanlısı partilerin gelişmesi için gereken koşullar mevcuttu. Savaşın kaybedilmesine, ağır barış şartlarına ve ekonomik sorunlara duyulan öfke ülkede yaygın bir hoşnutsuzluk yaratmıştı. Bu durum özellikle Berlin'de kurulan yeni Alman Cumhuriyeti'ne şüpheyle bakan Bavyera topraklarında ciddi bir muhalefet oluşturmuştu. Bu ortamda sivil hayata dönmek istemeyen askerler ve sosyalistlere karşı silahlandırılan milis güçler de Nazi Partisi'ne katılmaktaydı. Ernst Röhm isimli bir subay da bu çerçevede Nazi Partisi'ne katılmış ve Hitler'in parti içerisindeki yükselişine büyük katkı sağlamıştı. Ancak mevcut Nazi Partisi'nin liderliği zayıf, programı ise karışıktı. Bu durumu düzeltmek isteyen Hitler önce istifa tehdidinde bulunarak 1921 Temmuz'unda partiyi ele geçirdi ve sınırsız yetkilerle parti başkanlığına getirildi. Sonra da etkili hitabeti ve güçlü liderliğiyle binlerce kişinin katıldığı parti toplantıları düzenledi. Böylece Nazi Partisi'ni Münih bölgesinde etkili bir güç haline getirdi. Nazi Partisi'nin Bavyera bölgesindeki bu hızlı yükselişinden cesaret alan Hitler, iktidarı ele geçirmek için Kasım 1923'te tarihe birahane darbesi olarak geçecek bir kalkışmaya girişti. Bu darbe kalkışmasında Hitler, fırtına bölüğü birlikleriyle önce bölgesel hükümet liderlerinin toplantısını bastı ve onları kendisine katılmaya zorladı. Sonra da bölgesel liderlerle beraber hükümet binasına doğru yürüyüşe geçti. Ancak polis ve ordu ilerleyen yürüyüşçülere ateş açarak birkaçını öldürdü. Hitler de burada yaralandı ve yakalanarak vatana ihanetten yargılandı. Yargılamalar esnasında vatana ihanetle suçlandığında bunu reddetti ve tarihteki hiçbir kurtuluş savaşının işgal altındaki başkentlerden başlamadığını ifade etti. Bu konuda Türkiye'yi örnek gösteren Hitler, Türk Kurtuluş Savaşı'nın milli benliğini ve savaşma arzusunu yitiren İstanbul'da değil, kırsal bölgede başladığını dile getirdi. Kemal Paşa'nın İstanbul'a baş kaldırarak ülkesini kurtarmasının ihanet değil, hizmet olduğunu söyleyerek her başkaldırının vatana ihanet olmayacağını savundu. Dava sırasında Hitler'in savunması Alman kamuoyunda oldukça ilgisini çekti. Hitler de bu ilgiyi kullanarak mahkemeyi etkilemeyi başardı ve 5 yıl hapis cezası almasına rağmen bunun sadece 9 aylık kısmını yattı. Hapishanede geçirdiği 9 aylık süreçte ise siyasi otobiyografisini ve fikirlerini anlattığı Kavgam isimli eserini hapishane arkadaşı Rudolf Hess'e dikte etti. Hitler, Kavgam adlı eserinde insanların, ırkların ve ulusların eşit olmadığı ve bu eşitsizliğin doğal düzenin bir parçası olduğunu savundu. Bu eşitsizlikte ırklar hiyerarşisinin zirvesinde Aryan ırkı bulunuyordu ve bu ırk insanlığın yaratıcı yanını temsil ediyordu. Hitler'in beşeri konularda kabul ettiği doğal birim halktı, yani Volk. Bu yüzden herhangi bir kurum veya uygulamanın meşruiyeti halkın çıkarına olan katkısı üzerinden yorumlanmalıydı. Devletler de halklara hizmet etmek için vardı. Ancak Alman Cumhuriyeti bu vazifesini yapmamaktaydı. Çünkü ona göre halkın çıkarlarını ancak mutlak yetkilere sahip ve halkın vücut bulmuş hali olan Führer savunabilirdi. Führer'in mutlak otoritesi altında şekillenen parti ise halktan oluşur ve yine halkı himaye ederdi. Hapiste bu fikirleri kaleme alan Hitler serbest kaldıktan sonra partisine geri döndü. Ancak bu dönemde Alman ekonomisi istikrar kazanmış ve cumhuriyet düzeni meşruiyetini arttırmıştı. Hitler'in ise 1928 yılına kadar tüm Alman eyaletlerinde konuşma yapması yasaktı. Bu sebeple Nazi Partisi'nin yükselişi 1929 yılına kadar sekteye uğradı. Mevcut Alman hükümetinin ekonomik krizi çözmedeki başarısızlığı Hitler'in propaganda kampanyasını oldukça başarılı hale getirdi. 1928 yılında oyların ancak %2.6'sını alan Nazi Partisi 1930 yılında oyların %18'ini alarak ülkede ikinci parti oldu. 1932 yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise Hitler rakibi Hindenburg'a yenildi. Ancak oyların %36.8'ini alarak gücünü de gösterdi. Seçimlerden sonra Hitler hem yeni Cumhurbaşkanı Hindenburg hem de diğer merkez sağ partileriyle yakınlaşmaya başladı. Bu dönemde Alman siyasetine egemen olan komünizm korkusunu ve sosyal demokrat karşıtlığını kullanarak onları kendi şansölyeliğinde kurulacak bir hükümete ikna etti. Böylece 30 Ocak 1933'te diğer sağ partilerle bir koalisyon hükümeti kurarak iktidara geldi. Hitler iktidara geldikten sonra hızla mutlak bir diktatörlük kurdu. Bunun için 27 Şubat 1933'te çıkan Reichstag yani parlamento yangınını bahane etti ve tüm kişisel hak ve özgürlükleri ortadan kaldıran bir kararname eşliğinde erken seçime gitti. 5 Mart 1933'te yapılan bu seçimlerde Nazi Partisi oyların 43.9'unu alarak parlamentoda önemli bir çoğunluk elde etti. Seçimlerin hemen ardından parlamentodan bir yetki kanunu çıkardı. Bu kanunun çıkmasından sonra Hitler, Nazi Partisi dışında kalan tüm partileri yasakladı ve Nazi Partisi'ne bağlı olmayan tüm sendika, dernek ve kuruluşları kapattı. Böylece ülkede mutlak bir hakimiyet sağladı. Hitler Cumhurbaşkanı olduktan sonra kendisine Führer ilan etti. Hitler'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Almanya'da yaşanan ekonomik toparlanma ve istihdam artışı kendisine yönelik halk desteğini oldukça artırdı. Hitler de ülkenin iç işlerini kendine bağlı kimselere bırakarak daha çok dış politikayla ilgilenmeye başladı. Hitler takip edeceği dış politikayı kavgamda açıkça yazmıştı. Buna göre Almanya önce Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarından kurtulmalı ve silahlanma hakkını geri kazanmalıydı. Bunun ardından tüm Almanların Almanya çatısı altında toplanması sağlanmalı ve tek millet, tek devlet ilkesi hayata geçirilmeliydi. Daha sonra ise müreffeh bir Almanya için yeni bir hayat sahası yani Lebensraum elde edilmeliydi. Hitler'e göre Almanların doğal yayılma alanı Doğu Avrupa topraklarıydı. Bunun için Almanlar Slavlarla olan tarihsel mücadelelerini yeniden başlatmalı ve ülke sınırlarını Polonya ile Ukrayna topraklarına doğru uzatmalıydı. Bu mücadelede Hitler faşist İtalya'yı doğal bir müttefik olarak görüyordu. Hatta ona göre Britanya İmparatorluğu geleneksel denge politikasını bıraktığı ve okyanus ötesine odaklandığı takdirde Almanya'nın müttefiki Olabilirdi. Fakat Fransa, Hitler açısından Almanya'nın tarihsel düşmanı olarak durmaktaydı ve bu yüzden kesinlikle boyunduruk altına alınmalıydı. Bu süreçte önce Silahsızlanma Konferansı'ndan ve Milletler Cemiyeti'nden çekildi. Sonra da Polonya ile saldırmazlık anlaşması imzaladı. Böylece yayılmacılığa doğru attığı her adımdan sonra yeni bir uzlaşı sunarak Alman taleplerinin makul ve sınırlı olduğunu göstermeye çalıştı. 1935 yılının Mart ayında Hitler zorunlu askerliği getirdi. Bu eylem İngiltere, Fransa ve İtalya tarafından protesto edilse de Hitler bu itirazları dizginlemeyi başardı. Hatta Haziran ayında İngilizlerle ilişkileri geliştirerek Almanya'nın yeniden donanma kurma hakkını elde etti. Ekim ayına gelindiğinde Hitler, kavgamda öngördüğü bir diğer tasarıyı hayata geçirme fırsatı buldu ve İtalya ile ittifak kurdu. Bu ittifak Avrupa'daki güç dengesini büyük ölçüde değiştirdi. Çünkü 1936 yılına kadar İngiltere ve Fransa ile hareket ederek Almanya'nın güneye doğru yayılmasına engel olan İtalya, bu tarihten itibaren önceki tutumundan vazgeçerek Orta Avrupa'da Alman yayılmacılığının önünü açtı. Bu süreçte Hitler'in mevcut uluslararası yapıya yönelik eleştirileri, Boğazlar ve Hatay meselesini gündeme taşımak isteyen Türk yönetimi tarafından makul bulundu. Ancak Türkiye, uluslararası yapının zor kullanarak değiştirilmesine karşıydı ve yeni bir dünya savaşı çıkmasını istemiyordu. Bu yüzden 1934 yılında kendi çevresinde bölgesel istikrarı sağlayacak Balkan Antantı'nı kurdu. Hitler kendi nüfus alanı gördüğü bu bölgede Türkiye'nin etkinlik sahibi olmasına rahatsızlık duydu. Ancak Türkiye'nin kendisine karşı tavır almasını engellemek için ılımlı davrandı ve ilişkileri bozacak bir adım atmadı. Hitler, oluşturduğu ittifak sisteminin kendisine sağladığı imkanlarla 1937 yılından itibaren daha saldırgan bir politika izlemeye başladı. Kasım ayında ordu liderleriyle yaptığı gizli bir toplantıda Avusturya ve Çekoslovakya'yı içine alan yeni yayılma planlarını açıkladı. Bu planlara karşı çıkan ihtiyatlı komutanları ve devlet adamları 1938 yılı başlarında görevden aldı. Şubat ayında Avusturya Şansölyesi Kurt von Schuschnigg'i görüşmek için Almanya'ya davet etti ve kendisine Avusturya'yı Nazi kontrolüne sokacak bir anlaşma teklif etti. Avusturya Şansölyesi bu teklifi reddedip konuya yönelik bir halk oylaması yapacağını ilan edince Hitler ordularına Avusturya'nın işgali için emir verdi. Alman askerleri hiçbir direnişle karşılaşmadan Avusturya'yı ele geçirdi. Böylece Hitler gençliğinde zorluklar yaşadığı ve küçük düştüğü bu ülkeyi başarıyla ele geçirdi. Almanya'nın bu hamlesine İngiltere ve Fransa herhangi bir direniş göstermedi. İtalya ise Almanya'yı destekledi. Hitler, Münih Antlaşması'ndan sonra bunun Avrupa'daki son toprak talebi olduğunu söylemişti. Ancak 15 Mart 1939'da Çekoslovakya'nın kalanını işgal ederek ülkeyi bir Alman himayesine çevirdi. Bu durum Hitler'in sadece Alman halkını tek çatı altında toplamakla yetinmediğini, ülkesi için daha geniş bir hayat sahası arayışında olduğunu gösterdi. Bir hafta sonra da Litvanya'dan Alman sınırındaki Memel şehrini talep etti ve bu isteği kabul ettirdi. Hemen ardından yönünü Polonya'ya çevirdi. Hitler, Alman anakarasıyla Doğu Prusya'yı birbirinden ayıran Polonya'nın Danzig bölgesine yönelik bir dizi talebini Polonya'ya iletti. Ancak Polonya herhangi bir tavizin daha ileri taleplere yol açacağını ve sonunun Çekoslovakya gibi olacağını düşünerek Hitler'in tüm taleplerini reddetti. Hitler 1 Eylül 1939 günü Polonya'nın işgal emrini verdi. Ancak 3 Eylül günü İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti ve böylece 2. Dünya Savaşı resmen başlamış oldu. Balkanlardaki savaşın da etkisiyle Alman ordularının Sovyet işgaline hazırlanması beklenenden uzun sürdü ve Hitler ancak Türk-Alman dostluk anlaşmasından 4 gün sonra 22 Haziran 1941'de Sovyetlere savaş ilan edebildi. Savaşın başlamasıyla beraber Alman ordusu Sovyet topraklarında oldukça hızlı ilerledi ve kısa sürede neredeyse 3 milyon Rus askerini esir aldı. Ancak buna rağmen Almanlar Rus ordusunu savaş dışı bırakmayı başaramadı. Hızlı bir zafer isteyen Hitler bu harekatta generalleriyle ayrıştı. Harekatın belli bir hedefe yoğunlaşmasını talep eden Alman komutanların aksine tek bir amaca odaklanmayarak kuvvetlerini farklı noktalara dağıttı. Ancak Aralık 1941'de Moskova önlerinde Rus karşı taarruzu başlayınca Hitler tek seferde Rusya'yı ele geçiremeyeceğini kabul etmek zorunda kaldı. 7 Aralık 1941'de Japonya ABD'nin Pearl Harbor'daki filosuna saldırınca Hitler Japonlarla olan ittifakı gereğince ABD'ye savaş ilan etti. Bu durum onun tüm stratejisini değiştirdi. O zamana kadar kısa vadede savaşı bitirmeyi uman Hitler 1942 yılında savaşın yakın zamanda bitmeyeceğini kabul etti ve Almanya'yı savaş ekonomisine geçirdi. Bu yıllarda Nazi Partisi yetkilileri de Avrupa'ya yeni bir düzen vermek için çalışmalara başladılar. 1933'ten 1939'a kadar ve hatta bazı durumlarda savaşın ilk yıllarında bile Hitler'in amacı Yahudileri Büyük Alman İmparatorluğu'ndan kovmaktı. 1941'de bu politika sürgünden imhaya dönüştü. Bu kapsamda Nazi rejimi altında oluşturulan toplama kampları Auschwitz gibi imha kamplarını içerecek şekilde genişletildi. Bu kıyım sürecinde Katolikler, Polonyalılar, eşcinseller, Romanlar ve özürlüler ağır katliamlara uğradılar. Ancak Nazizmin kurbanları arasında açık ara en ön sırada Yahudiler vardı. Alman işgali altındaki Avrupa'da 6 milyondan fazla Yahudi öldürüldü. 1942 yılının sonunda El Alamein ve Stalingrad'da alınan yenilgiler ve Amerikan kuvvetlerinin Kuzey Afrika'ya çıkması savaşta bir dönüm noktası oldu. Bu tarihten itibaren Hitler'in davranışları ve yaşam biçimi değişmeye başladı. Operasyonları doğudaki karargahından yöneterek bazı geri çekilmelere izin vermeyi reddetti ve bombalanan şehirleri ziyaret etmek istemedi. Bu dönemde doktoru Theodor Morell'e ve onun verdiği ilaçlara bağımlı hale geldi. Ancak yine de savaşta inisiyatif almaktan vazgeçmedi. Ocak 1945'ten sonra Sovyet kuvvetleri Berlin'e yaklaşırken Hitler güneyde nihai bir direnişe öncülük etme planını terk ederek Berlin'deki sığınağına çekildi ve buradan asla ayrılmadı. Savaşın bitmek üzere olduğu Olduğunu anlayan Türkiye'de 23 Şubat'ta Almanya'ya savaş ilan etti. Hitler ise son aylarını aşırı sinirli bir bitkinlik içinde sığınağında geçirdikten sonra nihayet yenilginin kaçınılmazlığını kabul etti ve 28-29 Nisan gece yarısı kendi canına kıymadan önce Eva Braun ile evlendi ve hemen ardından o zamana kadar yaptıklarını haklı çıkaran siyasi vasiyetini yazdırdı. Sonra da Amiral Karl Dönitz'i devlet başkanı ve Joseph Goebbels'i başkan olarak atadı. 30 Nisan'da Goebbels'a ve çevresinde kalan birkaç kişiye veda etti. Ardından odasına çekildi ve eşi Eva Braun ile beraber intihar etti. Talimatları doğrultusunda cesetleri yakıldı. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel sever ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta günümüz dünyasının ilk milyarderi olan ve ticari bir diktatörün yani John Rockefeller'ın hikayesi yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.